Murat Bardakçı. Adamlar devlete seri katil diyeni tövbe ettirmişler. Türk Ocakları bu işi başaranları neden görevden alır ki? Türk Ocaklarında kıyamet kopuyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, Türk Ocakları İstanbul Şubesi'nin düzenlediği Günümüz İslam Dünyasında Meseleler ve Çözüm Yolları Sempozyumuna davet edildiler. Katıldılar. Hatta Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu sempozyumda konuşma bile yaptılar. Ocak'ın genel merkezi de bunun üzerine devlete seri katil diyenlerin Türk Ocakları toplantılarında boy göstermesi kabul edilemez diyerek İstanbul Şubesi'ni görevden alıverdi. Bir kişi siyasetteki konumu ne olursa olsun, devlet için şayet seri katil ifadesini kullanıp da devletin en tavizsiz savunucularından olan Türk Ocakları gibi bir kuruluşun düzenlediği toplantıya katıldıysa artık tövbe etmiş, hatta âmiyâne tabirle imana gelmiş demektir. Bu işi inanarak değil de imaj değiştirme, oy kaygısı yahut başka çevrelere sempatik görünme hevesiyle yapmış olsa bile geçmişteki fikrinin tamamen tersi harekette bulunmuştur. Ve bunu sağlayanların, yani Türk Ocaklarının hiddete kapılmak yerine aferin bize, adamları bakın nasıl doğru yola davet edip imana getirdik diye övünmesi ve bugünün C H P'sindeki bu yüz seksen derecelik fikri değişimi tepe tepe kullanması gerekir. Üstelik Türk Ocakları'nın Atatürk dönemi C H P ile yakın ve tarihi bağlantıları vardır. Bilmeyenler için bundan yüz on sene önce kurulan Türk Ocakları'nın geçmişinden kısaca bahsedeyim. bin dokuz yüz on ikide teşkil edilen Türk Ocakları sonraki senelerde bünyesine başka dernekleri de aldı. Memleket çapında yaygınlaştı. Şubeler açtı. Şube sayısı bin dokuz yüz yirmi yedide iki yüz elli yediye yükseldi ve Ocaklar İktidar Partisi Cumhuriyet Halk Fırkası ile bütünleşti. O sene toplanan parti kurultayında Türk Ocakları'nın devlet sayesinde Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber olması vurgulandı ve milliyetçilik ilkesi de parti nizamnamesine alındı. Ama Türk Ocağı bin dokuz yüz otuz birde Cumhurbaşkanı ve Cumhuriyet Halk Fırkası'nın genel başkanı olan Mustafa Kemal'in talimatıyla lağvedildi. Mal varlığı partiye geçti ve ocaklar halk evlerine dönüştürüldü. Türk Ocakları artık mevcut değildi fakat düşüncesi iktidardaydı. Başbakan Refik Saydam'ın sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk ikide vefatı üzerine Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün hükümeti kurmakla görevlendirdiği Şükrü Saracoğlu, beş Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide mecliste hükümet programını okurken Türk Ocakları'nın programını andırır ifadeler kullanacaktı.
Saraçoğlu'nun sonraki senelerde sık sık gündeme getirilen ve bugün eskisi kadar olmasa bile bazı çevrelerde hala tekrar edilen meşhur konuşmasının en bilinen kısmını aynen naklediyorum. Arkadaşlar, bugünlük ve geçici sıkıntılardan sonra biraz da daima artan, daima kuvvetlenen ve hiçbir vakit değişmeyecek olan imanlarımızdan ve varlıklarımızdan bahsedeceğim. Arkadaşlar, biz Türküz, Türkçüyüz ve daima Türkçü kalacağız. Bizim için Türkçülük bir kan meselesi olduğu kadar ve la akal en azından o kadar bir vicdan ve kültür meselesidir. Biz aza kalan ve azaltan Türkçü değil, çoğalan ve çoğaltan Türkçüyüz ve her vakit bu istikamette çalışacağız. Dünkü Türk gençleri müstakil ve hür bir vatana malik olmak, şuurlu ve mütecaniz, aynı cinsten, aynı soydan bir millete mensup olmak, memleketi müsbet ilimlerle idare etmek ve vatanın hayat ve servet menbalarını memleketin elinde görmek istiyorlardı. Bugün bütün bu idealler birer birer tahakkuk etti. Vaktiyle İzmir'in atlarla çekilen tenekeden tramvayları bile yabancı bir şirketin imtiyaz mevzu sayılmıştı. Bugün vatanın dört bucağında muntazam işleyen trenler, yer yer kurulan fabrikalar sadece Türk bilgisi tarafından yaratılmıştır. Kovmak değil, ödül vermeleri gerekir. Türk Ocakları, teşkilatın uzun seneler genel başkanlığını yapmış olan Hamdullah Subhi Tanrıöver'in girişimleriyle bin dokuz yüz kırk dokuzda tekrar açıldı. Bugün İttihat Terakki ile tek parti dönemindeki eski gücüne sahip olmasa da faaliyetlerine devam ediyor. C H P ile Türk Ocakları arasında işte böyle bir tarihi bağ mevcuttur. Ve C H P'nin genel başkanı ile partinin üst düzey yöneticileri kendileriyle alakası olmayan bir teşkilatı değil, düşünceleri zamanla ne kadar farklılaşırsa farklılaşsın, vaktiyle bünyelerinde bulunan, hatta kendilerine ait olan bir kuruluşun davetine icabet etmişlerdir. Yukarıda da yazdım. Bu durumda Türk Ocakları yönetimine düşen iş, siz böylelerinin kapımızdan içeri girmelerine nasıl izin verirsiniz? Bu ne cüret? Krizine kapılıp İstanbul şubesini görevden almak değil. Aferin size, maşallah, tebliğ vazifenizi mükemmel ifa ettiniz. Vaktiyle devlete laf dokunduranları bile tövbe ettirip imana getirdiniz diyerek davet sahiplerini ödüllendirmektir. Murat Bardakçı.
Yasin Aktay. Türkiye'yi mayınlı alana hapseden kafa kime hizmet eder? Mülteci meselesi sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın en önemli meselelerinden biri ve her geçen gün daha da artan bir ciddiyet kazanarak yaşanıyor. Dünya tarihinde yerinden yurdundan edilen insanların sayısı yüz milyonu geçmiş durumda ve bu sayısal olarak da hızla arayı açan bir rekor.
İnsanlığın bu sorunla nasıl baş edeceği konusunda da yaklaşımları kendi kalitelerini ele veriyor. Ancak bu kaliteyi belirleyen konulardan biri de mülteciler arasında yapılan ayrımlar. Bir yerden gelen göç dalgasına karşı radikal anlamda karşı çıkanların başka bir dalgaya karşı sergilediği hüsnü kabulü, Avrupa ülkelerinde Suriye ve Ukrayna'dan gelen göç dalgalarına karşı tavır farklılığında ibretle gördük. Avrupalılar Suriye göçüne karşı ülke güvenliklerini, ekonominin durumunu vesaire ileri sürerken, Ukrayna'dan kısa süre içinde ülkelerine yığılan büyük sayıda mülteciyi adeta baş tacı ettiler. Buradan gelenler beyaz tenli ve mavi gözlüydüler çünkü. Bunu yadırgayan yadırgasın, bu onların imtihanı ve kaybediyorlar veya belki aslında herkes kendi tarihi, toplumu ve kültürel mirasının önüne çıkardığı sorumluluğu okuyor. Ama bize ne oluyor? Suriye'den gelen insanlarla akrabalık bağımız, kültürel, tarihsel yakınlığımız, Ukraynalılarla Avrupalılar arasındakilerden çok daha yakın, çok daha sağlam olduğu halde aramızdaki bazı ırkçıların yükseltmeye çalıştığı cahilce nefret ve düşmanlığa karşı neden güçlü bir tepki ortaya konulmuyor? Bu nefretçi söylemler kimi kimden koruyor sizce? Tarihimizden, kültürümüzden, kendimizden değil mi? Bizi bizden korumaya çalışanın bizimle kavgalı olması işin tabiatından değil mi? Bu militanları Türkiye'nin gerçek düşmanlarının karşısında ne zaman gördük? Gerçekten elinde silah Türkiye'ye karşı savaşan, Türkiye'yi her cephede zora düşürmeye çalışanlara karşı neden hiçbir zaman görmedik? Buna rağmen evet, aslında soru gerçekten şudur. Şu anda ülkemizin kültürel, tarihsel ve töresel değerlerine son derece ters, aşağılık bir kin ve nefret söylemini sapıklık derecesinde pervasızca yükseltenler bu cüreti nereden bulabiliyorlar? Normalde bu tür düşünceler insanın aklına geldiğinde bin tövbe, bin istiğfar getirmeyi gerektiren bu günaha insanlar nasıl bu kadar sessiz kalabiliyorlar? Irkçılık bir düşünce olarak kalsa sorun yok ama bunu bir eyleme dönüştürmek ve başka ırklara karşı bir saldırganlığa dönüştürmek açık bir sapkınlık, bir insanlık suçudur ve bu insanlık suçunun adım adım toplumun huzuruna, istikrarına, kimliğine, kişiliğine mayın döşemesine ramak kalmış durumda. Türk töresinden, kültüründen, kimlik ve kişiliğinden zerre kadar nasibi olmadığını gösterdiği, zayıf, savunmasız, sığınmış insanlara karşı sergilediği ucuz kahramanlıkla da sabit birinin Suriye sınırına mayın döşemeye naralar atarak gitmesi her şeyden önce kendisini rezil ediyor ama bu rezilliği bu kadar pervasızca sergileyebiliyor olması insanlığımız adına utanç verici bir durum. Avrupa şu veya bu tarihsel, kültürel, kimliksel bağları öne sürerek Ukrayna ile bütünleşmeye çalışıyor. Aralarına konulmuş sınırları, mayınları kaldırarak onunla bütünleşmenin yollarını açıyor. Bizim sözde milliyetçilerimiz, masum sivil, silahsız, sığınmacı, çoluk çocuğun karşısında höykürme şovlarıyla ucuz kahramanlık türeten ırkçılarımız, vatan savunması ayaklarıyla Türkiye'nin Suriye sınırına mayın döşemeye koşuyorlar. Bir siyasi partinin elinde mayın eyleme koşması kabul edelim ki çok yaratıcı bir eylem ama bir başka partinin bir terör örgütünün siyasi kanadı gibi davranması düzeyinde yaratıcı.
Mayın neyi sembolize ediyor? Mayın işin gerçekten sembolü. Türkiye'yi bir yerden koruyan bir işlevi yok. Bilakis Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'yi işgal eden mütegallibe emperyalistlerin Türkiye vurduğu zinciri sembolize eder. Savaştan şu veya bu şekilde ister bizzat isterse Almanya yenildiği için yenik sayılmış olsun, neticede yenik çıkmış Türkiye'ye savaş galiplerinin dayattığı sınırlara konulan mayınlar bundan on iki sene önce neredeyse tamamen kaldırılıyordu. Türkiye'ye ve İslam dünyasına Birinci Dünya Savaşı sonunda vurulmuş zincirlerin kırılmasını ifade eden mayınlar temizlenecek, böylece Türkiye kendi tarihsel, kültürel, gönül coğrafyasıyla yeniden kucaklaşacaktı. Onunla kucaklaşmaya hazır koca bir İslam dünyasının uyanışının, dirilişinin sembolüydü bu mayınların temizlenmesi. Suriye'de ve Arap Baharı ülkelerinde bilahare yaşanan darbeler, Türkiye'nin ve İslam dünyasının bu mayınlardan temizlenme çabasına karşı bir emperyalist direnişin ifadesiydi. Şimdi eline bu mayını alıp aynı sınıra döşemeye koşan biri Türkiye'yi mi temsil eder, emperyalistlerin Türkiye'ye biçtiği rolün militan ajanlığını mı? Döşenen mayınlar mültecinin Türkiye'ye girişini mi engeller, Türkiye'nin kardeşleriyle, gönül coğrafyasıyla kucaklaşmasını mı? Türkiye'ye bu yalnızlığı, bu zincirleri, bu mayınları yakıştıran faşist kafa, Türklük adına faşizm yapıyor olamaz. Bu kafadan münezzeh Türkler bu faşizmden çektiği kadar çekmedi hiçbir şeyden. Bu tanımadığımız bir kafa değil. Yüzyıllardır Türkiye'ye otur oturduğun yerde diyen kafadır bu. Bunu tam bir siyasi kalpazanlıkla vatanı koruma ve Türklük adına yapabiliyor olması her şeyden önce milli güvenlik adına esef verici bir durum. Yasin Aktay.